Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tarım Kredi Koop Market 24 Kasım 2025 tarihine kadar geçerli kat kat fırsat kataloğunu incelemeye başlıyorum. Çaykur Rize Turist Çay 1 kilogram 275 lira. Tarım Kredi yarım yağlı yoğurt 2,5 kilogram 89 lira. Tarsüt tam yağlı tost peyniri 400 gram 135 lira. Tarsüt klasik peynir 600 gram 175 lira. Tarım Kredi Erzincan tam yağlı tulum peynir koyun 350 gram 185 lira. Tarım Kredi yarım yağlı salamura siyah zeytin 1 kilogram 189 lira. Tarım Kredi kakaolu fındık kreması 500 gram 70 lira. Kuzey balık dondurulmuş alabalık fileto 500 gram 229 lira. Tavuk aromalı noodle 15 lira. Sütaş krema %30 yağlı 52 lira. Tarım Kredi şişe ayran 1,5 litre 45 lira. Tarım Kredi yarım yağlı süt 1 litre 30 lira. Osmancık pirinç 1 kilogram 70 lira. Bey piliç bonfile kilogram fiyatı 209 lira. Tukaş ketçap mayonez ekonomik paket 90 lira. Tukaş mısır konservesi ekonomik paket üçlü 70 lira. Anadolu nohut 1 kilogram 56 lira. Eti cici bebe 400 gram 60 lira. Molpet hijyenik pet 95 lira. Et süt kurumu gövde tavuk kilogram fiyatı 85 lira. Erpiliç taze tabak bonfile kilogramı 209 lira.
Erpiliç taze tabak bonfile kilogram fiyatı 209 lira. Tarım Kredi tam yağlı taze beyaz peynir 500 gram 103 lira. Namet hindi füme 23 lira. Anadolu un 5 kilogram 109 lira. Tarım Kredi çiçek balı 450 gram 150 lira. Aspiliç derisiz parça fileto kilogramı 209 lira. Dana ısıl işlem görmüş parmak sucuk 300 gram 175 lira. Bak piliç küçük tablet fileto kilogramı 209 lira. Şen piliç bonfile kilogram fiyatı 209 lira. Dana pastırma 120 gram 175 lira. Banvit piliç bonfile kilogramı 209 lira. Banvit baton salam 850 gram 85 lira. Cem çizik yeşil zeytin 400 gram 95 lira. Serpak Ekstra havlu 8'li paket 99 lira. Keskinoğlu fileto kilogramı 209 lira. Tarım Kredi çekirdeksiz kuru üzüm 1 kilogram 190 lira. Gün kurusu kayısı 200 gram 130 lira. Eti gong 19 lira. Cem kırma yeşil zeytin 400 gram 95 lira. Ülker sade çubuk kraker 4 lira. Ülker çizi kraker dörtlü paket 39 lira. Eti burçak üçlü paket 50 lira. Eti burçak kremalı üçlü paket 50 lira. Piril ultra güç limon 60 lira. Eti hoşbeş 40 lira. Tarım Kredi Riviera zeytinyağı 1 litre 229 lira. Doğanay şekersiz limonata 1 litre 30 lira. Ülker çikolata sütlü kare 44 lira. Ülker çikolata Antep fıstıklı 64 lira. Eti Popkek 12 lira.
Eti Brownie 65 lira. Eti Brownie kakaolu mini 45 lira. Elis sıvı sabun çeşitleri 109 lira. Avşar karadut frenk üzümü maden suyu altılı paket 60 lira. Orman özü organik yabani elma sirkesi 80 lira. Orman özü organik üzüm sirkesi 75 lira. Familya tuvalet kağıdı natürel 3 katlı 40 adet 250 lira. Tarım Kredi Dibek Türk kahvesi 200 gram 50 lira. Aqua Bor toz deterjan 6 kilogram 149 lira. Orman özü sumaklı narlı ekşi 100 lira. Dola atom kış çayı 60 lira. Peros sıvı çamaşır deterjanı 3 litre 149 lira. Aynes kayısı nektarı 1 litre 40 lira. Aynes vişne nektarı 1 litre 48 lira. iPop klasik kaya tuzlu patlamış mısır 21 lira. Tarım Kredi karışık pizza 400 gram 125 lira. Sleepy yüzey temizlik havlusu 75 lira. Namet hindi uzun sosis 60 lira. Capri-Sun Safari 14 lira. Sarıyer kola şekersiz 2,5 litre 42 lira. Fresh Extra karadut frenk üzümü altılı paket 60 lira. Whiskas tavuklu poşet yaş mama 21 lira. Whiskas sığırlı kuru mama 300 gram 66 lira. Somonlu ödül maması 39 lira. Fotokopi kağıdı 80 gram 109 lira.